Bunlar sıcak su borularıymış. He was a fighter, but now, <laughs> but now he is a boss. <laughs> Bratanski. yetmiş tengede iki lira falan yapıyor. Aa, Karakal, ben Karakalpakistan'a gideceğim. <laughs> Eyvallah. Yeni videodan, yeni günden hepinize merhaba. Hala Kazakistan Aktau'dayız. Bugün Aktau'daki son günümüz. Bugün burayı terk edeceğiz artık. Şimdi otelden çıktım şurada. Alem Hostel diye buraya gelirseniz kesinlikle tavsiye edeceğim bir hostel abi. Banyosu ve tuvaleti haricinde her şeyi okey yani. Tam bir fiyat performans hosteli zaten öyle oluyor. seksen lira filan e, geceliği de. Şunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar sıcak su borularıymış. Böyle gördüğünüz gibi şehrin etrafını tamamen dolanıyor. Ee, Robert'ın dediğine göre tüm Sovyet Cumhuriyetlerinde eski bunları görebilirsiniz diyor. Direkt böyle sıcak su şehrin etrafında e, dolaşıyor. Mahalle mahalle geziyor ve binalar sıcak suyla birlikte e, ısıtılıyormuş. Onu da kısa bir bilgi olarak paylaşmış olayım. Normalde bir gün bile kalmayı planlamadığım bir şehirdi bura. <laughs> Ama, ama bizim e, işte Robert, Kim, Alexander'la tanıştıktan sonra iki gün daha kalmamı söylediler. İşte bir gün saunaya gittik, bir gün masaja vesaire e, gittik geldik. Yolculuğa başlamış olamadık aslında. Böyle dinlene dinlene bir şey oldu. İnsanı insan olduğu için sevmenin gerekliliğinin de farkına vardım diyebilirim. Her toplumda, Ermeniler de Türkler için, Azeriler de Ermeniler için, bizde Azeriler için olumlu anlamda, Ermeniler için olumsuz anlamda her toplumda çoğu topluma karşı Ee, bir ön yargı var. Herkes birbirinden alacaklı aslında şu günümüze baktığımızda. Geldiğim ilk günden beri yani beni havalimanından aldıktan sonra sanki onların misafiriymişim gibi, onları ziyarete gelmişim gibi. Ve hala her gün sabah erken mesaj atıyorlar, bir yere gideceksen alalım bırakalım, istersen bizim yanımıza gelebilirsin vesaire vesaire şeklinde. İlk gün daha otelimi kendileri tuttular, bir sürü otel aradık. Ücretini kendileri verdiler. Tamamen politikanın dışında insan e, olarak çok kaliteli, çok güzel insanlar, çok misafirperver insanlar. Onlarla da konuştuk. Onlar da daha önce Türkiye'ye gelmiş. Ermenistan'da da çok fazla Türk'ün olduğunu söylediler. Ee, bir restorana geldik. Kazakların böyle geleneksel yemeklerini yapıyorlar.
Dün gittiğimiz yerle adı aynı. Ee, burada Arthur var. Robert var. Kim var? Eyvallah burada. <laughs> Okey, Interpol. <laughs> Dedi beni çekme, Interpol peşime düşer. <laughs> Abi burada şimdi e, at eti var. Bir karışık tabii, kalp malp karışıkmış. Şimdi onun tadına bakacağız.
Канал потом посмотрим все, братан. Девушка, девушка,
Да? Пусть не спалимся.
можно тарелку, пожалуйста?
Tadı fena değil abi. Ben daha önce Çeçenistan'da denemiştim ilk at etini. Orada jiji ganlaş diye bir yemek yemiştim. Belki de orada kızartma olduğu için, ızgara olduğu için daha iyiydi. Burada biraz daha farklı tadı ama yine de güzel yani.
Альхамдулилля, мусульманыз, альхамдулилля.
Elhamdülillah bro, eyvallah. Burada böyle yemekle birlikte çay içiliyor. Abi Bagda ha, Bagda.
Баха.
Баха.
Бақытжан.
Bakıtcan, Bakıtcan. Kazakistanlı. From Aktau, right?
Yeah.
He's from Aktau.
Happy, happy Jan.
Happy Can.
Yeah, happy Jan.
<laughs> Okay.
Ба, Бахаджан, да, по-армянски?
Happy soul.
Bakıcan, okay.
Yeah, happy soul. Happy soul. That translation.
Happy soul. Ah, okay. Ah, baht, baht, baht.
Yeah.
Yeah, we have this word.
Бақыт, Жан, Жан.
Baht. Like, yeah, yeah.
Его как зовут?
Bu Kim ve Robert havalimanında tanışmıştık ilk, hatırlarsınız.
У, у них есть, говорит, такое, что. Он говорит, у нас тоже такое слово есть.
İkisi kardeş.
Да я говорю, вот здесь
Bu da Arthur, eski fighter. He was a fighter, but now, <laughs> but now he's a boss. <laughs> What's this, bro?
ты на друг друга вот похожи.
Like just pasta, huh?
Вот даже в Баку, блядь.
Гуйру.
Buyruk.
Я поехал в Баку, братан.
It's a...
Такой же камень, как в Армении парламент.
I forgot who's this dish.
И такой же парламент, короче.
Uyghur delicious.
Беспонтовый, да?
Uyghur delicious.
Потом из
Да.
With
вашего как
Kazakh,
horse, with horse meat.
квадрата парламент есть же?
Uyghur. No, no, no.
And just
No.
Ваш в Армении, когда проезжали же там сидели.
cow or lamb. Okay. Arthur da normalde Erivan'da yaşıyor, orada çalışıyor ama o da e, burada Aktau'ya gelmiş.
Танцевали же митинг.
Да.
Öyle abi, yemeğimizi yiyoruz.
Такие здания ваши есть же?
Ekibimiz sağlam.
Всякие парламентские здания.
E, <laughs> biz yemeğe devam aga.
А, да, да,
Bunun adı neydi bro? What was the name of this?
Искусство же, да, искусство, все.
Баурсак.
Там университеты, все ровно же.
Bağırsak deniyor abi bu ekmeğe. Bu da e, geleneksel bir
Один тоже Баку.
Kazakh bread.
ekmekleriymiş.
Все такое же, братан.
Hmm. Kazak ekmeği aynı bizim pişi gibi yani, hamur kızartması gibi.
Пол такой же, ебать, и там, ебать, как у вас.
А, одно, как бы, территория плюс-минус, да, там,
Bu da e, bir çeşit böyle
Да, братан, все там одно и то
как там.
sebzelerle olan bir yemek.
же, брат.
Жаровня.
Jarovnia. Like bu tabağın adı Jarovnia'ymış. E, o yüzden yemeğin adı da Jarovnia.
А братуха, мы походу прославимся.
Mm. Короче, там,
Bu normal et. Bu normal kuzu eti.
на, Баха, к этому записался Айдос какой-то там ходит.
Bu da çok iyi abi. Böyle.
Знаешь, что братан?
Durumlar bu şekilde.
Он.
Где, где?
Abi şimdi de beş parmakla yemeğe devam ediyoruz. Bu at etiyle e, yapılan bir yemek. Önce at etinin tadına bakalım abi.
Молодцы, дома. Неше тонна шықты?
Güzel tadı var gerçekten. Bu normalde elle yenen bir yemek. Normalde çok daha büyük oluyor.
Тамаққа қазір жіберемін, не болды?
Hamur, patates, soğan ve eti böyle birlikte.
Иә, иә, Ержанға он мың қосып жіберемін қазір.
<laughs> What, what's happening bro?
Тамаққа он мың қосып жіберемін.
I can I can edit, no problem.
Ah, that skin of
Ақша жоқ қумаңдар, е.
Ah, I'm not supposed to eat, huh?
this circle. Don't eat. Yeah, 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 yeah.
<laughs> Yes.
It's not a problem you eat, but no
Okay, okay.
Yeah, it's okay.
need.
Some people is like.
Abi dışını <laughs> dışını yememem lazımmış. Bunda, bunda yok. Her şeyi yerim. <laughs> Abi şimdi bunu böyle
Че говорит?
А он казах кушает, эта тема не интересна, не хавает.
elle alıyorsunuz.
Не, это не убирай, это
Etini de alıyoruz bunu.
Да, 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 не, не.
кушай его. Ты че? Витамин же.
<laughs> Vitamin J. <laughs> Böyle abi elle.
Витамин ғой.
<laughs>
Он, он теперь, понимаешь, как у него ухо слышит?
Biraz batırdık ama olsun.
Он думает, это одно слово витамин Ж. Понял?
<laughs>
Витамин Ж.
Ты нормально здесь
Böyle güzel bir tadı var.
В историю вошел.
заговориться
Bugün bayağı bir yemek yedik. Bu vitamin J.
Ешь, ешь,
Ежик, ежик.
There, there, there is no Yiji, huh?
No, ежик, only vitamin.
вот.
It's
Only.
Only vitamin J, it's the end of local, how we spoke.
G, like
Aha, the way of his talking.
English saying uh, bread, like bread, something, something like at the end, like they add, yeah, in English.
Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. The way of his talking.
So he's saying, yeah, J.
Yeah, okay. Okay, but I like, I like the way he's talking. <laughs> Yeah, I am
It's like French, vitamin J.
And he said the skin it's a vitamin.
eating. Yeah, I understand. Yeah, vitamin J. Bratanski.
<laughs>
Öyle abi. Bu ne aga?
Ураганский.
Oh, it's a shorpa.
Soup.
Шорпа, шорпаға шорпа, шорпа.
Ha, çorba.
After after um,
Шорпа.
The
Beş par.
When you cook, yeah, when.
meat is boiling here. It's a juice, meat juice. Yeah? How you explain?
Hmm, okay.
after bishbarmak you need to drink. Uh,
Mm-hmm.
Aa, okay. Arkadaşlar şimdi Aktau'da Tangiers Lounge diye bir yerdeyiz. Ee, Robert'larla birlikte geldik. Burada Nardi diye bir oyun var. Şimdi e, size onu anlatacağım. Burada da nargile kalmış. Nardi abi Kazakistan'da, e, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, yani Türkiye Cumhuriyetlerde ve Rusya'da oynanan bir oyun. E, bizdeki tavlaya çok benziyor ama tavla ile arasında çok fark var. E, siyahlar buraya topluyor. Siyahların base'i burası. E, bu tahtalar da buraya topluyor. Beyazlar diyelim. E, bunda tavladan farkı şu. E, taşı bir yere koyduğunuz zaman burası kapanmış oluyor. Yani üstüne iki tane koymanıza gerek yok. E, yine tavladan farkı, mesela siyah burada diyelim. Bunu herhangi bir şekilde yeme şansınız yok. Üçüncü bir fark da mesela diyelim zara attınız. beş iki geldi. E, beşi buradan aldınız. Bir de ikiyi buradan e, alıp oynayamazsınız. Sadece zar geldiğinde e, sadece buradan e, ana kampınızdan sadece bir tane alabilirsiniz. Ve bir tane koyduğunuz yerde de o kapı olmuş oluyor. Buraya topladıktan sonra yine bizdeki tavladaki gibi e, elinize alabiliyorsunuz. Burada da tarhun diye bir içecek abi. Burada çok e, popüler bir e, tarhun bitkisini bilirsiniz zaten. Tadı da asitli değil, normal meyve suyu gibi yapmışlar. E, çok da güzel bir tadı var. E, böyle bir ortamdayız.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Aktau'yu gezeceğimizi söylemiştim. Şimdi Aktau'nun merkezinde Viçki Agoni denilen bir yerdeyiz. Önce Aktau'dan biraz bahsedeyim. Aktau bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar Şevçenko Limanı olarak biliniyormuş. Şu anki ismi Aktau. Aktau da bildiğiniz, anlayabileceğiniz üzere ak beyazdan e, ve Tau da dağ demekmiş. Yani beyaz dağ anlamına geliyor. Arkadaşlar Aktau bin dokuz yüz altmış birde kuruluyor. Ee, yüksek oranda petrol ve uranyum rezervlerinin bulunması sonucunda da aynı zamanda Hazar Denizi'ne limanı olması sebebiyle de şehir statüsünü iki yıl sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında kazanıyor. E, şu anda Kazakistan'ın e, Hazar Denizi'nin limanı olan iki şehrinden biri. Birisi Akta, Aktau, birisi de Atyrau. Yaklaşık üç yüz bin civarında bir nüfusu var. Normalde şehir deniz seviyesinden on sekiz metre aşağıda bulunuyormuş. Evet, kısaca Aktau'yu da anlattıktan sonra şimdi e, Viçni Agoni e, denilen e, böyle bir anıta geldik. Nasıl telaffuz edildiğini, adını bilmediğim için Robert'e sordum, ondan dinledim.
Вечный огонь.
<laughs> Viçni Agoni. Bu anıt da bin dokuz yüz kırk bir ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında yapılmış olan İkinci Dünya Savaşı'nda ülkelerini, vatan topraklarını korumak için e, canlarını feda etmiş askerlerin anısına e, yapılmış bir anıtmış. Orta Asya'daki çoğu ülkelerde, Rusya'da da, yine Kafkaslar'da, Çeçenistan'da, İnguşetya'da, Kuzey Osetya'da, Güney Osetya'da ya da Dağıstan'da görebileceğiniz e, böyle özgürlük anıtlarında hiç sönmeyen bir ateş e, yakıyorlar abi. <laughs> Tabii belki de doğalgaz rezervlerinin fazla olmasının da etkisi olmuş olabilir. Böyle görebileceğiniz üzere ortada e, sönmeden yanan bir ateş var. Şu an hava kırk beş derece, burası herhalde bir elli üç derece falan var. Burada da böyle savaşın yıllarını e, her yıla bir tane heykel yapmışlar. Anne figürü, üzerinde bir kalkan var. Onun üzerinde de askerleri korumaya çalışan e, bir anne figürü şeklinde. Aktau'da da böyle yol boyu eski Sovyet döneminden kalma binalar görebilirsiniz. Dikkat ederseniz binaların üstünde numaralar var abi. Mesela burada on altı yazıyor. Mikrayon deniyor. Böyle küçük küçük mahallelere. Şehir çok düzenli bu arada. Küçük küçük mahallelere ayırmışlar. İki numara vererek sadece taksiye ya da birine gitmek istediğiniz noktaya kadar gidebilirsiniz. Mesela işte yedinci mikrayon dediğiniz zaman zaten gideceğiniz alan tamamen küçülüyor ve hepsi gerçekten böyle kalemle çizilmiş gibi çok düzenli bir şehir. Aynı Avustralya'nın başkenti Canberra gibi ya da Sydney gibi planlanarak oluşturulmuş bir şehir. Yatay mimari Sovyet binalarını da görebilirsiniz.
Benim hoşuma gidiyor açıkçası böyle. Tabii şehir yavaş yavaş e, modernleşiyor. Aynı Nur Sultan gibi, Astana gibi. Böyle korunan eski yapılar da var tabii. Benim hoşuma gidiyor. Dediğim gibi yani dört katlı maksimum. E, önleri de açık. Aralarında geniş parklar var. Tam bir Sovyet mimarisi diyebiliriz. Eski Sovyet Cumhuriyeti'nde görebileceğiniz böyle şehrin ortasına e, dikilmiş e, Rus MiG yirmi dörtleri ya da artık bunun tam modelini bilmiyorum ama böyle e, uçak heykelleri var. Gerçek değil, maket bu arada. Normalde gerçeklerini de koyuyorlar ama buraya koymamışlar. Mikoyan ve Gurevich adında e, Mikoyan Ermeni, Gurevich Rus e, iki tane uçak mühendisi tarafından geliştirildiği için de MiG adı veriliyormuş bu uçaklara. Orada gördüğümüz uçak da MiG yirmi bir'di. Şimdi yola devam ediyoruz. Caspian Sea yani Hazar Denizi arkadaşlar. Okyanusla bağlantısı olmadığı için e, aslında deniz statüsünü bir nevi kaybetmiş oluyor ama e, tabii çok büyük Hazar Denizi. Hazar Gölü diyenler de var. Bazı haritalarda Hazar Gölü, Hazar Gölü olarak da görebilirsiniz. Buradan normalde Bakü'ye gemiler var. Yaklaşık yetmiş dolara falan götürüyorlar yük gemileri. Ben ücretsiz giderdim. Binen birinin arabasına misafir olarak girip geminin içine birlikte giderdim diye düşünüyorum ama e, bu son bir aydır Covid sebebiyle e, iptal olmuş. Onu öğrendim. O yüzden Bakü'ye gidemeyeceğim. Bir gemi yolculuğu yapmayı çok istiyordum. otuz altı saat falan sürüyor. O da iptal oldu. Malum Ukrayna-Rusya savaşından sonra Ruslar e, çok bir yere de gidemiyorlar. Uçak biletleri Rusya'dan ciddi manada pahalı. E, o yüzden onlar da e, Türkiye Cumhuriyetlere geliyorlar. Burası hem Rusya'ya çok yakın, aynı zamanda denizi var. Aa, bizim geldiğimiz kafe. Beni ilk gün buraya getirmişlerdi. Tofu denilen bir kafe. Belki burada bir drone uçururum şimdi. Caspian Sea ayaklarımızın altında. Burası tabii pis bir e, plajmış. Plaj da değil zaten de. Daha güzelleri var. Ben dün gittim. Dostlar diye bir yer var. Burada da balık tutan bir Kazak abimiz var. Şimdi gideyim bir tanışayım onunla. Ne yapıyormuş? İşler nasılmış? Suyu da fena değil ama denizin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. İstanbul.
Здравствуйте, здравствуйте. Я, я русский.
İstanbul. Ruski ha. Ha, Ruski.
Да.
Aha. Which city?
А?
Moscow, Saint Petersburg, Uralsk.
А, не, я при Урале, помнишь, это как его, автоматы на, как его.
Aha, I don't know. I don't speak Russia. English, Turkish, eyvallah. <laughs> Abi abiyle de yeah, it's a camera. Abi bizde de konuştuk da anlaşamadık. Rusya, Rusmuş.
Вы, а вы как? А, откуда?
Adnan.
А, а, а вот страна какая?
Travel, I'm a traveler. Uh, I'm a traveler.
You know what I mean?
Не понял.
I am from Istanbul.
А, Стамбул.
My name is Adnan. Name Advocato in Istanbul. Abi bildiğim üç kelime var, onlarla da anlaşamadık. Aga eyvallah.
Я не, я не волоку вообще. <laughs> Я не волоку.
Okey. Adama sormazlar mı bu nasıl park diye lan? Teyzelerimiz nerede koşacak, nerede şınav çekecek abi? Teyzeler bunu <laughs> beğenmedi. Arkadaşlar şimdi bir meydana geldim. İlk geldiğim gün kim söylemişti? Habib Nurmagomedov burada bir turnuva düzenlemiş. U F C turnuvası, Muay Thai. Ee, onu da bu meydanda yapmış. Böyle deniz boyu yürüdüm abi. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saattir falan yürüyorum. Ciddi manada su kaybettim. Birazdan da şu kenarda bayılıp düşmeyi bekliyorum. Dükkanlarda dükkan yazıyor abi. Bu arada Kazakistan e, politik olarak Kiril alfabesinden çıkıp Latin alfabesine geçmeye çalışıyor. E, değişiklikleri yavaş yavaş devlet binalarında ya da yollardaki tabelalarda falan görebilirsiniz. Toplu taşıma yok denecek kadar az. Böyle burada mesela iki tane otobüs gördüm. Şu ana kadar da yani yolda böyle dolmuş ya da otobüs tarzı sayılıdır gördüğüm. Genelde benzin çok ucuz olduğu için aynı İran'daki gibi, Irak'taki gibi insanlar böyle e, taksi gibi çalışıyor. Yani kaçak taksi olayı e, çok fazla. Şuna bir sorayım. Beket Ata'ya gidiyor mu? Sen Selamünaleyküm. Aga Beket Ata'ya gidiyor mu?
А?
Beket Ata.
Мечеть?
Beket Ata.
Что, мечеть это?
Mescit mescit ha.
Мечеть, да?
Gidiyor mu? Bu gidiyor mu?
Мечеть е- gidiyor ya.
Tamam eyvallah. Şuradan bineyim dur.
Ya. Ee, мечеть да саған, билет
Mescit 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 aynen. Otobüs yetmiş tengeymiş. Böyle yani iki lira filan. <laughs> Aga al.
А, анам бер.
Ha size mi veriyoruz? Tamam teşekkür ederim. Senin atın ki bu kamera.
Ha, Marat, Marat.
Marat eyvallah. Teşekkür ederim. Böyle abi posta e, dolaşan aynı bizim eskiden İstanbul'da olduğu gibi muavinler var. Benim adım Adnan.
Atlar.
Adnan. Nasıl? Ya, Cakşısan.
Да?
Cakşı mısın?
Жақсы, жақсы, иә.
Cakşı eyvallah.
Өзінен келдің бе?
Ben İstanbul'dan geldim.
Ha.
İstanbul. Yaklaşık e, bir otuz kırk dakikaya da Beket Ata'ya gidecekmiş. Bakalım. Böyle bir şey veriyorlar. Fiş kesiyor yani bildiğin şey için. Otobüse verdiğim para için yetmiş tengede iki lira falan yapıyor.
Sağ olasın, görüşürüz. Abdest Arapçada vudu demek. Ee, bu Kazakçada da vuzu demekmiş. İnsanlar camiden dağılıyor. Namaz yeni bitti. Çok böyle sessiz, sakin, güzel bir havası var buranın. Şimdi bir de caminin içine bakalım. Beket Ata Camisi. Böyle mihrap kısmı biraz farklı, onu göstereyim. Normalde bizde direkt şurada biter. Hani mihrabın olduğu yerde böyle içeriye doğru bir bölüm var. Cami de böyle çok sessiz, sakin, sade ee, ve güzel duruyor açıkçası. Ben çok hoşuma gitti. Sizin adın, atın kimdi abi?
Abdülkerim.
Abdülkerim. Eyvallah, memnun oldum abi. Sizin atın kim?
Серік.
Serk.
Әмірғали.
Emre Ali.
Әмірғали.
Abi değil mi? Siz de mi Türkmen Sahra'dan geldiniz?
Жоқ, жоқ, Қарақалпақстан.
Ha, buradan.
Ne Karakalpakstan?
Tamam. Ha, ha Karakal, ben Karakalpakistan'a gideceğim.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Abi şey, Türkmen Sahra'dan geldiniz değil mi buraya?
E, İran Türkmenistan.
İran Türkmen Sahra'dan Kazakistan'a geldiniz.
Ya Kümbet'inde oldum Melik doksan altıda.
doksan iki yılında mı geldiniz? doksan altıda. He. Farsça biliyorsunuz, Kazakça biliyorsunuz.
Varsa biliriz. Kazak.
Aslen Kazaksınız ama değil mi abi?
Bizim Kazakmız ya.
Aslen Kazak. Ama Rusça yok.
Aslı Kazak. Rusça yok.
<laughs> Evet.
Rus azmaz da, azmaz. Ee, bir e, söylemene anlaşmadı.
Az az. Anlaşıldı. İşini görecek kadar.
Ha işini
İşini görecek kadar. Aileniz de burada.
Hayır, uşaklar burada.
Aileniz de burada. Türkiye'ye de bekleriz abi.
Ha?
Türkiye'ye de bekleriz sizi de.
<laughs>
Abi, abi zaten Türkiye benziyor. Beket Ata'nın önünde, şöyle caminin önünde tanıştık abilerle. Türkmen Sahra'dan gelmişler. Beraber muhabbet ettik. Çaya davet ettiler. Abi Allah razı olsun. Hayli memnun. Rahmet.
Ee, sağ ol. Hayli memnun İran'ın dili de.
Hayli memnun İran. Oradaydım ya buradan önce. Aklımda o kaldı.
<laughs> Hayli memnun.
<laughs> Aklımda o kaldı. Burada rahmet diyoruz değil mi?
Ee, rahmet.
Rahmet.
Ee,
<laughs> Eyvallah. Çok Kazakça bilmiyorum.
ee,
Senin atın kim? Senin atın kim?
ee, senin adın kim?
Cakşı.
Atım, atını айтады да жаңа.
Adım he Adnan.
Ee,
Na, nasılsın nasıl diyoruz?
ee, Қалайсың дегенде, қалайсың.
Nasılsın? Ha, kalaysın. Kalaysın.
Иә, қалайсың. Жақсы, қалайсың дейді ғой, жақсы.
Cakşı.
Nasılsın дейді да түрік тілінде, қазақ тілінде
Nasıl? Kazak dilinde kalaysın.
қалайсың? Иә, қалайсың?
He, bizde bizde nasılsın?
Nasılsın дейді.
Nasılsın? Başka ne var? Nerelisin nasıl? Nerelisin?
Қайдан боласың деген, а?
Haydan?
Боласың.
Haydan bolasın.
Иә.
He, haydan bolasın.
Neredensin дейді да, nere деген қаяқтан боласың дейді да.
He, haydan bolasın.
Nere, иә, қайдан боласың, иә.
Eyvallah. Tamam. Güzel bir şey abi. <laughs> Eyvallah. Abi memnun oldum tekrardan. Sağ olasınız.
Иә, иә.
YouTube'dan?
Türkiye'den gelen de YouTube'da.
Ehe.
Bizden olar hayli memnun خیلی ممنون.
Hayli ben onu biliyorum. Bir onu hayli memnun. Müteeffisane. O da Farsça.
Evet.
Müteessifane.
متاسفانه.
Müteessifane.
خوبه؟
Ha, hubi, hubi.
خوبه خوبه دیگه.
<laughs> Hubi de iyi demek. İyi.
İyi.
Ama sen Türkçe anlıyorsun. Bak biz anlaşabiliyoruz.
İyi iyi.
Biz anlaşabiliyoruz yani. Çok farkı yok.
Evet.
Ama sen Türkmence de biliyorsun değil mi?
Türkmençe de biliyorum.
Be oradan anlaşabiliyoruz.
Evet.
Kazaklarla çok anla... Mesela abiler bizi çok anlamıyor değil mi şimdi?
Evet.
Anlıyor mu?
Түсінесіңіз ба дейді азантай.
Sel sel.
<laughs> Abi biraz yorgun.
Az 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 maz az maz az.
Az değil mi? Az. Çünkü sen Türkmensin, oradan anlaşabiliyoruz.
Evet.
Kazaklarla konuşuyorum ben. Onlarla biraz az anlaşıyoruz.
Hmm.
Onlar daha böyle şey, nasıl diyeyim, daha böyle farklı. Azerileri de anlıyoruz mesela. Ama şeyleri anlamıyoruz.
Hmm,
Arkadaşlar bu arada caminin adı olan Beket Ata e, burada bir evliya. Bir de Şopan Ata varmış. Hacı Ahmet e, Yesevi'nin öğrencileri olduğu söyleniyor. Buraya İslam'ı yaymak için e, zamanında gelmişler. Aktau Kazakistan yani bir Müslüman ülkesi olmasına rağmen, nüfusunun büyük çoğunluğu Müslüman olmasına rağmen İslami yaşantı diyeyim çok görebileceğiniz bir şey değil. Ben geldiğimden beri ezanı ilk defa e, bir gün cumaydı, e, bir de bugün, yani bu çevrelerde olduğum için duydum. Sadece üç tane cami var abi. üç tane de kilise var. Ee, yani nüfusunun bu kadar yoğun olup da e, Müslüman yoğunluğun çok olup da bu kadar az sayıda cami e, olmasına olmasıyla ilk kez karşılaşıyorum. Böyle İstanbul'u vesaire siz biliyorsunuz yani adım başı neredeyse yüz metreye bir e, cami var. E, ama burada sadece üç tane cami var. Ruslar da çok yaşıyor bu bölgede. üç cami ve üç kilise e, yapmışlar. Bu da buranın merkez camisi, Beket Ata Camii.
На арену прешь, на Фунтика надо переть.
Как я сделаю, я же не смогу сделать. Поэтому тебе, тебя сколько
<laughs>